Oo, yorulmadın mı sen hala ya? Ne dosyası bu?
Bir şey değil, eski bir dava öyle.
Hayrola? Sen eski defterleri açmazsın pek.
Selim, Kadıköy civarında bizden kim var?
Resmi görevde mi?
Sokakta.
Benim organize davası için birkaç bağlantı aktif.
Ha. Şu adamın şimdi ne yaptığını bilmek istiyorum. Kimlerle temas kuruyor? Eski sabıkalılarla bağlantı kuruyor mu mesela? Bir baktırsana.
Olur. Kim ki bu?
Önemli bir şey değil. Hırsızlıktan içeri girmiş, bir yıl önce çıkmış. Falan filan. Temiz mi değil mi öğrenelim diye.
Tamamdır. Benim eleman birkaç güne irtibata geçecek. Ben de haber veririm sana. Ya hadi sabah oldu, sen artık çıkmıyor musun?
Yok, biraz daha buradayım, sen çık.
Of, iyi hadi bana eyvallah o zaman.
İyi, hadi sana eyvallah o zaman. Sabaha uyuyup kalma.
Gel gel.
Hayırdır abi sabahın bu saatinde? En azından eve gelseydin bir çay may demlerdik. Donduk burada.
Oğlum senin ev yurt gibi lan. Yalnız konuşmamız lazım. Şu bahsettiğin iş. Ne ayak?
Vay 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 Kardo. Ah şöyle. Uyandığımıza değsin mevzu. Büyük iş Kardo. Büyük vurgun. Mücevher işi.
Kaç kişi?
Eğer sen okey dersen 3 kişi. Ha tabii bir de bağlantılar bağlantılar var ama onları Tahir abi halledecek.
Nereyi patlatacağız?
Müstakil ev. Basit iş. Sen kapıyı açacaksın, alarmı susturacaksın, gerisi bizde.
E kasa?
Kasa masa hepsi içeriden halledildi. Tek problem var, sokak kapısını sessiz açmakta. O da senin uzmanlığın.
Sağlam diyorsun yani.
Ayıp ediyorsun Kardo. Kralı gelse bizi yakalayamaz. Elimizde koymuş gibi tak, alacağız çıkacağız mücevheri. Bu kadar. Ne diyorsun?
İyi.
Biliyordum. Biliyordum. Hadi hayırlı sabahlar.
Halit. Buradaki bir barda çalışıyor. Tövbelidir o. Sıkıntılı bir durumunu duymadım.
Emin misin?
Eminim. Tanıyorum Halit'i. Rıza'yla takılır bazen.
Rıza hangi Rıza?
Yok mu şu kolpa Rıza? Eskiden çakma saat CD çanta indirirdi.
O hala buralarda mı?
Döndü. Epeycedir civarda. Tahir diye bir abi var. Onun yanına takılıyor. Eski gediklilerden.
Bir şey döndürüyorlar mı diye bir soru soruştur bakalım.
Açarım antenleri.
Aç. Haber alınca da iletişime geç.
Hadi eyvallah.
Eğer bugün de gelmezse patron yerine başkasını alacakmış.
Ya iş falan umurumda mı sanıyorsun? Yok hiçbir yerde. Kaç gündür bakmadığım yer kalmadı.
Rıza'ya sorsana. Bence onda kalıyordur. Hem ne de olsa eski kankalar. Nerede kalacak?
Geç kalırsan beni idare et, olur mu?
Tamam, merak etme.
Bu civarlarda takıldığı bir yer vardı. Bir de oraya bakayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yes.
Halit'i gördün mü?
Yo, evde değil mi?
Rıza biliyorsan yerini söyle, uzatma.
Vallahi görmedim diyorum yenge. Hayırdır? Kara kedi mi girdi aşk böceklerinin arasına?
Rıza ciddiyim. Görmedin mi Halit'i?
Vallahi diyorum görmedim ya.
Ya ben de senin onun yerini biliyorsundur diye düşünmüştüm.
Bak şimdi ben de merak ettim. Nereye gider ki? Gerçi Halit bu ya. Biliyorsun öyle bir görünüyor, bir kayboluyor. Karabatak hesabı. Hani bilmediğimiz başka bir mevzu yoksa tabii.
Ne gibi?
Halit gerçi yapmaz öyle şey de. Hani kavga nedeni dedim başka bir kadınsa falan ona giderse. Yok ya Halit niye yapsın öyle şey? Neyse ben böyle boş boş konuşuyorum, sen bakma benim kusuruma. Sıkıntı yok. İyi şey yapayım ben. Bakalak olayım, görünce sana yönlendireyim, olur mu?
Tamam Rıza. Yani görürsen Halit'i eve gelmesini söyle, olur mu? Yani en azından arasın beni.
Ayıpsın yenge ya, tamam. Ben de o iş. Ben görürüm sana hemen yönlendiririm onu. Tamam. Ben görünce... Ya başka bir şey yoksa...
Yok.
Çalışmam lazım biliyor musun? E tamam, all right. Kaçar ben. Hadi eyvallah. Ciao.